Arkadaşlar, hepiniz kanalıma ve videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar, sınava çok az bir süre kaldı. Bu pazar Allah'ın izniyle sınav olacak. Herkese yürekten başarılar diliyorum. Allah kimsenin emeğini boşa çıkarmasın diyorum. Emek verenlerin kazanacağı bir sınav olsun diyorum. Hiç söz uzatmadan deneme 16 güncel bilgiler denememizde 16. serideyiz. Başlıyoruz arkadaşlar. Birinci sorumuzdayız. Ocak 2022'de David Sassoli'nin hayatını kaybetmesinden dolayı yeni Avrupa Parlamentosu'nun başkanı kimdir diye bir soru sorduk arkadaşlar. Kimdir bu eleman? Roberta Metsola'dır arkadaşlar. Avrupa Parlamentosu'nun yeni başkanı Roberto Metsola'dır. İkinci sorumuza geçelim. 75.si düzenlenen Cannes Film Festivali ödüllerinde Altın Palmiye ödülünü aşağıdaki filmlerden hangisi kazanmıştır? İkinci sorumuz hangisidir arkadaşlar? Triangle of Sadness filmi Cannes Film Ödülü'nde Altın Palmiye ödülünü kazanan film olmuştur. 75.si düzenlenen Altın Palmiye Cannes Film Festivali'nde Altın Palmiye ödülünü alan Triangle of Sadness'tir arkadaşlar. Üçüncü sorumuza geçelim. 2020 Tokyo Olimpiyatlar Kadınlar Boks alanında altın madalya kazanan milli sporcumuz aşağıdakilerden hangisidir? Kimdir arkadaşlar? Buse Naz Sürmeli boks alanında 2020 Tokyo Olimpiyatlarında altın madalya alan milli sporcumuzdur. Dördüncü sorumuza geçelim. NASA'da görev alan ilk Türk bilim insanı olan ODTÜ'de de astrofizik bölümünü kuran, Apollo Başarı Ödülü alan ve 2012 yılında vefat eden bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir? Kimdir bu arkadaşlar? Dilhan Eryurt'tur. Dilhan Eryurt bu ödülün sahibi ve 2012'de maalesef hayata gözlerini yummuştur. Beşinci sorumuzdayız. Van Gölü'nün tuzlu ve sodalı suyundan yaşayabilen ikinci balık türü aşağıdakilerden hangisidir? Küçük mercan arkadaşlar. Tuzlu ve sodalı sudan yaşayabilecek balık türü küçük mercandır. Altıncı sorumuza geçelim. İkinci Abdülhamid'e Kızıl Sultan ifadesini kullanan yazar aşağıdakilerden hangisidir? Kimdir arkadaşlar? İkinci Abdülhamid'e Kızıl Sultan ifadesini kullanan Albert Vandal'dır arkadaşlar. Albert Vandal Osmanlı padişahlarının 2. Abdülhamid'e Kızıl Sultan ifadesini kullanan şahsiyettir. Yedinci sorumuza geçelim. Nisan 2022 tarihinde Roketsan tarafından tanıtımı yapılan Türkiye'nin ilk yerli seyir füzesinin adı aşağıdakilerden hangisidir? Hangisidir arkadaşlar? Çakır'dır. İlk seyir füzemiz Çakır'dır. 8. sorumuza geçelim. 2022 Avrupa Eskrim Şampiyonası aşağıdakilerimizin hangisinde yapılacaktır? Eskrim Şampiyonası arkadaşlar Antalya ilimizde düzenlenecektir.
Dokuzuncu sorumuzdayız. Fransa'da yapılan Vittel Uluslararası Salon Yarışması'nda 60 metrede 6.68 derecesiyle altın madalya kazanan milli sporcumuz kimdir? Vittel Uluslararası Spor Yarışması'nda bu dereceyi yapan ve altın madalyayı kazanan milli sporcumuz Kayhan Özer'dir arkadaşlar. Kayhan Özer bu madalyayı almıştır. 10. sorumuza geçelim. Mart 2022 tarihinde Cittaslow ağına dahil edilen son yerimiz yani şehrimiz aşağıdakilerden hangisidir? Hemen basit bir sorumuz. Erzincan Kemali. Tabi bilenler için basit, çalışmayanlar bilemez bunu arkadaşlar. 11. sorumuzdayız. Nisan 2022 tarihinde Bitcoin'i yasal birim para olarak ilan eden ülke aşağıdakilerden hangisidir? Salvador Dali diyenleri duyuyorum buradan. Tamam, Salvador Dali de yasal para birimi olarak Bitcoin'i seçmiştir ama bu soruda, bu şıklarda hangisidir arkadaşlar? Sonra yoruma yazmayın, şu şöyle olacaktı demeyin. Orta Afrika Cumhuriyeti olacaktır. Orta Afrika Cumhuriyeti cevabımız. 12 ve son sorumuzdayız. Ocak 2022 tarihinde vefat eden Sisler Dağı'nda Ben Atatürk, Karacaoğlan'ı kim zindandan çıkarır adlı eseriyle tanınan ve Atatürk'ü Orta Asya'ya tanıtan Türkmen yazar aşağıdakilerden hangisidir? Hangisidir arkadaşlar? Oraz Yağmur'dur. Oraz Yağmur bu özelliğe sahip şahsiyettir. Evet, denememiz bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.